Ya bu okullar hiçbir işe yaramıyor, sadece imtihanlara çalıştırıyor diyenler, aynı kişiler şimdi oğlumuz, kızımız okuldan uzak kalmasın diyorlar. Yani bu ne perhiz bu, ne lahana turşusu. Ama maalesef bu, yani bu sistem, özellikle kapitalizm aileyi dağıttı. Artık anne de baba da çalışmaya mecbur. Çocuğuyla beraber olmaya alışık değil. Yani aynı saatte yemek bile yiyemiyorlar. Onun için böyle yan yana gelince ne yapacaklarını şaşırdılar. Çünkü aile artık aile değil. Çocuklara tahammülü yok ailelerin evde. Ben ne yapacağım bu çocukla diye şimdi. Ne kadar seviyor olsa da ben çocuklar için son kölelerimiz diyorum. Ama şimdi evde de çocuğu terbiye etmek istiyorsun. Ne kadar senin normlarına göre farklı birisi olduğunu görüyorsun. Onu keşfetmeye zaman göstereceğine, sen değişeceğine, çocuğunu yeniden tanıyacağına, onun için bir şeyler yapacağına, bitsin bir an evvel bu korona diyorsun. Yani bir aile dağıldı zaten.
Bize insan olarak ne öğretti, yani ne öğretmiş olabilir? Ya da bir şey öğretti mi e, acaba? Bir şey öğrenecek miyiz bu süreçten? Yoksa bir sene sonra, iki sene sonra bu hikaye bittiğinde normal hayatımıza devam edeceğiz.
Yani iş yerinde şu öğrenildi herhalde, bu bazı yerlere telefon ettiğim zaman soruyordum hep, evden mi çalışıyorsunuz diye. Türkiye'de de evden çalışıyoruz. Mutlu musunuz? Çok mutluyuz. Bunu öğrendik bir defa. Yani işveren bunu öğrendi. Çünkü işveren
Evden mutlu çalışılabiliyormuş, öğrendi yani.
bunu öğrendi. Çünkü işverenin düşüncesi hep bu adam benim gözümün önünde olmazsa kaytaracak. Onun için kimi şirketler işte Amazon falan değil mi? Tuvalette kaç dakika kaldı bilmem ne falan bir de <laughs> hesabını tutuyorlar. E gördüler ki evde çalışabiliyormuş bu insan. Hatta daha verimli çalışıyor.